Merhabalar efendim, ben NurGüL, Nur Mutfağı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere sizlerle daha önceden Kars kazı tarifini vermiştim. Bu sefer sizlere sesli anlatarak tarifi tüm ayrıntılarıyla vermek istedim. Tabii benim kullandığım kaz, Kars kazı değildir ama Karslıların pişirme yöntemiyle sizlere tarifi hazırladım arkadaşlar. Bunun için e, gerekli olan malzemelerimiz: benim kazım beş kiloydu. Bir tane kaz ve bolca tuz, yaklaşık bir, bir buçuk çay bardağı kadar tuz kullandım. Kazın önce poposundaki o yağ bezini keselim arkadaşlar, atalım. Daha sonra içinin dışını, her yerini bol tuzla ovalım. Sizlere ufak bir açıklama yapmak istiyorum. Kars kazıyla meşhur bir ilimizdir arkadaşlar. Kazlar Eylül ayında karın ilk düştüğü günlerde keserler, temizlenip fazla tüyler ütüldükten sonra bu şekilde tuzlama işlemi yapılır. Bol tuz ile tuzlanan kazlar ipe takarak üç beş on gün arasında soğuk havada kurutmaya bırakırlar. Ben dışarıda ipe takıp kurutmaya cesaret edemediğim için tencerede kurutarak suyunu almaya çalıştım. Tencereye, derin bir tencereye koydum. Kapağını da kapattım herhangi bir pislik gelmesin diye. Ve gördüğünüz gibi zaten havamız gayet soğuktu ve e, karımız da vardı. Ev inşaat halinde olduğu için böyle kurulmuş iskele vardı. Pencereden iskelenin üzerine koydum. Ve bu şekilde e, her gün altına oluşmuş tuzun bıraktırdığı suyunu aldım. Gördüğünüz gibi her gün bu şekilde altına oluşmuş suyunu başka bir kaba aldım. Tuzlama yöntemi arkadaşlar aynen pastırmayı nasıl tuzlarız? Fazla suyunu alır, kuruturuz. Aynen bu şekilde. Kazı da ben e, dört gün boyunca her gün altına bıraktığı suyunu aldım. Zaten iki üç gün sonra suyu çok azalıyor. Çok kurutmadım. Sizler sekiz gün on gün istediğiniz kadar bırakabilirsiniz. Hava şartları eğer soğuksa, müsait, uygunsa o şekilde de kurutabilirsiniz. Fazla fazla kazınız da varsa hepsini birden yapıp kurutup derin dondurucuya atabilirsiniz.
Birinci aşamamız, kazımızı bol tuzladık ve üç dört gün boyunca tabanına oluşan suyunu aldım. Bu şekilde. İkinci aşamamız arkadaşlar, fazla tuzunu almak için bol suda yıkadım ve yaklaşık yarım saat bir saat arası tencerede beklettim. Tekrar yıkadım. üç dört sefer yıkadım. Tamamıyla fazla suyunu aldım. Tekrar derin bir tencereme koydum. Üzerine sıcak su ekledim. Hiçbir tuz atmamıza gerek yok çünkü kazın kendi tuzu yeterli gelecektir. Ve kaynamaya bıraktım. Üzerine oluşan kefleri böyle alalım. Eğer tabii ki sizin kazınız küçükse kilo olarak ve düdüklü tencereniz de büyükse düdüklü tencerede bu haşlama işlemini yapabilirsiniz. Düdüklü tencerede yaparsanız da kazı üç dört parçaya bölerseniz daha iyi olacaktır. Ben hiçbir şekilde şeklini bozulmasını istemediğim için tüm şekilde haşlamak istedim. Tenceremde yeterliydi zaten. Orta ateşte yaklaşık iki buçuk üç saat arası kazı haşladım. Daha sonra kazı haşladığım sudan çıkarttım. Başka bir tepsiye aldım. Bu arada fırını da önceden ısıtalım. yüz yetmiş dereceye açtım ve önceden ısıttım fırınımı. Kazı haşladığımız suyu kesinlikle atmıyoruz arkadaşlar. Bu suya pilavını yapacağız. Önce üzerine oluşan o kazın yağını alacağız. O yağı da sakın atmayın. Çok faydalıdır, çok değerlidir ve kıymetlidir arkadaşlar. Her türlü yemeğinize kullanabilirsiniz. Yemek yaparken birer kaşık tereyağı gibi kullanabilirsiniz. Poğaçalarda kullanabilirsiniz. Yani birçok yerde kullanabilirsiniz. Sakın atmayın. Şimdi ben kazı tekrar fırında pişireceğim arkadaşlar. Bunun için kazın o yağından bir kepçeye yakın aldım. Küçük başka bir kabıma. Daha sonra bir yemek kaşığı kadar kırmızı toz biberi ekledim. Karıştırıp sos elde ettim. Bu sosu kazın her yerine gelecek şekilde sürdüm fırça ile. Gördüğünüz gibi her yerine bu sosu kazımıza yedirelim. Bu işlemi yapmamızın sebebi arkadaşlar, kazımız piştikten sonra daha güzel bir renk alsın ve çıtır çıtır olsun dışı diye yapıyoruz.
Fırında pişireceğim için etrafa çok sıçramasın diye tekrar derin tenceremin içerisine kazı yerleştirdim. Ve diğer kalan tarafını da aynı şekilde fırça ile her yerine sosu sürdüm. Güzelce sosumuzu da sürdükten sonra tekrar haşladığımız kazın suyundan bir kepçe tenceremize ekleyelim ve kapağımızı kapatalım. Önceden ısınmış fırında kapağı kapalı yaklaşık bir saat yüz yetmiş derece fırında pişirelim. Daha sonra kapağını açacağız, devam pişireceğiz. Kazımız fırında pişerken bir yandan sizlere göstermek istedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar haşladığımız kazın suyu, üzerine oluşan bunlar kazın yağıdır. Şimdi ben tam altındaki suyunu almadan üzerindeki o yağlarını bir kepçeyle alıyorum ve kavanoza dolduruyorum. Gördüğünüz gibi kaz yağlı bir hayvan olduğu için iki kavanoz yağ çıktı. Dediğim gibi bu yağları ben daha sonra yemeklerimde, hamur işlerinde kullanacağım. Kazın bu suyuna da pilavı yapacağız arkadaşlar. Fazla olduğu için üç dört poşette yemeklik ayırdım ve buzluğuna attım. Gördüğünüz gibi ikinci kavanozda bunu size göstermek için ekstra çektim ve göstermek istedim sizlere. İkinci kavanozun altında yağını alırken suyu oluştu. Bu suyunu daha sonra alabilmek için bir pipet koydum. Donduktan sonra pipetle suyunu çektireceğim, dökeceğim yani o deliğinde. Bunu da sizlere fikir olsun diye göstermek istedim.
Şimdi kazın suyuna bulgur pilavı yapacağız. Bulgur pilavı yapmak için kişi sayısına göre çay bardağıyla bulgurunuzu ayarlayın arkadaşlar. Ben üç çay bardak bulgur ekledim. üç çay bardağına altı çay bardak kazın suyundan ekledim. Kapağını hafif açık kalacak şekilde kapatalım ve orta ateşte pilavımızı pişmeye bırakalım. Yanına servis için lahana salatası hazırladım. Kazı bir saat piştikten sonra açtım kapağını arkadaşlar. Altındaki oluşan o sostan tekrar üzerine sürdüm bu şekilde. Ve bu sefer kapaksız olarak fırında tekrar yaklaşık bir saat içerisinde devam pişirdim. Toplam arkadaşlar beş kilo kazı dört buçuk saatte pişti. Yani dört beş saat arasında göze almanız lazım. Ve derecesini yüz doksan dereceye artırarak bir saatte kızartmaya bırakalım. Gördüğünüz gibi pilavımız da pişti. Tane tane oldular. Biraz karabiber serpelim, karıştıralım. Yanına havuç tarator salatası, turp salatası, lahana salatası ve normal yeşil salata hazırladım ben arkadaşlar. Sizler istediğiniz gibi servis yapabilirsiniz. Pilavımı sunum tepsisine bu şekilde aldım. Tepsinin her tarafına gelecek şekilde pilavı yaydım. Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Nefisti gerçekten. Ve yaklaşık dört buçuk saat sonra kazım pişti. Harika oldular. Şimdi pilavın üzerine kazımı çıkartacağım. Servis için hazır hale getireceğim. Gözümüze daha güzel görünmesi için ve elimizle tutup daha rahat kesebilmemiz için ayaklarını jelatin folyo ile kaplayalım. Ve karın boşluğunu da bir tutam maydanoz ve dereotu ile süsleyelim.
Evet, artık kaz menümüz servis için hazırdır. Yanına çocukların isteği üzerine patates de kızarttım. Salata mezelerimizle, pilavımızla Kars kazımız artık yemek için hazırdır. Ben bu şekilde sizlere sunmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Tüm ayrıntıları ile sizlere Kars kazı nasıl yapılır, nasıl pişirilir onun tarifini verdim. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin diliyorum. Videomun sonunda arkadaşlar yapılış fotoğraflarını da ekliyorum. Yapılış fotoğraflarını da izleyebilirsiniz. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Bir yayınımızın daha sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Ben bu şekilde kazı kızarttım ve hazırladım. Sizler nasıl yapıyorsunuz? Eğer sizlerin de tarifleriniz varsa yorum kısmına yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak ve yorumlarınızla kendinizi lütfen gösterin. Hala kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olarak zil sesini açarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bir başka yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın efendim. Ayrıca unuttum, beni Facebook ve Instagram sayfamdan Nur Mutfağı Nurgül olarak da takip edebilirsiniz. Eğer takip ederseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ve yazılı tarifimi infobox'a bırakacağım. Infobox'taki tarif linklerimden yazılı tariflerime ulaşabilirsiniz.